Merhaba arkadaşlar, bugün Rome Total War'da mobile'da birimleri nasıl yükseltiyoruz sayısını onu göstereceğim. Hemen şuradan bir bakalım. Kendiniz de bir görün. Şu anki birimleri bir de yükseltince olan sayıyı görün. Bunun üzerine çok yorum aldım da YouTube videolarımda. O yüzden güncelleme gereği duydum. Şimdi hemen size onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, 80 kişi, 82 kişi. Hemen quit diyoruz. Çıkıyoruz. Opinions'a giriyoruz beyler. View more opinions yazan yere gidiyoruz. Sürümün olduğu yere. General bölümü çıkar sizde ilk. Advantage'e basıyoruz. Unit size yazan yerde 3D yazanı tıklıyoruz. Close diyoruz. Sonra tekrar oyuna girdiğimizde tabi yeni oyun başlatıyoruz. Bakın 162, 160 kişi, 160 kişi. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar.